Oğlum sen daha yatmadın mı? Akşam seni sahura kaldıracağım. Anne ne yatmasın ya, uyku, uykum yok. Ama oğlum akşam seni sahura kaldıracağım. Üf tamam anne ya. Sen çık odadan da ben uyuyayım. Tamam oğlum ben çıkıyorum. Of çocuk da çok çabuk uyuyor ya. Neyse. Gideyim de onu bir sahura kaldırayım. Oğlum. Oğlum. Şş, oğlum. Hey. Ne oldu anne akşam akşam ya? Oğlum seni sahura kaldırırım ya. Ha, doğru ya. Tamam oğlum. İki tane yumurta haşladım sana. Tamam anne. Burada arkadaşlar ayağını kırdı. O yüzden böyle oldu. Ama bak sana yemek hazırladım. İki tane yumurtayla kalem böreği yaptım. Tamam anne sağ ol, iyi geceler. İyi geceler oğlum. Hadi ben de yatmaya gideyim. Neyse oturayım da yemeğe başlayayım ya yemeğe. Hı. Şöyle oturayım da yemeği yemeye başlayayım. Hı, hı. Neyse şöyle hemen. Şöyle hemen. Hı, hı, hı. Çok güzel. Hı, hı. Hı, bitti. Şunu da içeyim artık. Şunu kaldırayım sonra. Şunu da kaldırayım da hemen. Çayımı da içeyim. Şöyle gideyim.
Anam çayım. Arkadaşlar burayı kes, kesebilirim belki. Suyunu içeyim. Oh. Sofrayı da kaldırdım. Şimdi gidip uyuyayım. Ben şöyle yatağıma doğru gideyim. Artık uyuyayım ya. Annem zaten beni gecenin köründe kaldırdı. Gideyim de şu çocuğu uyandırayım. Oğlum kalk hadi. Oğlum, oğlum. Kalk artık ama oğlum. Ne oldu anne? Sabah sabah beni uyandırdın. Oğlum yemek, kardeşine yemek hazırlayacağım da. Bu arada git elini yüzünü yıka. Gözünde hep çapak kalmış. Tamam anne ya, gidip yıkıyorum ya. Arkadaşlar yalandan yıkar. Yıkadım geldim anne ya. Aferin oğlum. Şimdi ben gidip kardeşine sucuklu yumurta haşlayayım. Aa, tamam anne, ben de gidiyorum artık ya. Neyse ben de gideyim artık. Şuradan. Ne yapıyorsun lan tuvaletin önünde bodyguard gibi?
Oğlum gardiyan gibi kapının önünde bekler mi lan insan tuvaleti? Ne yapayım ya? Benim tuvalette bir saattir bekliyor. İyi tamam. Ding dong. Aha babam geldi galiba. Hızlıca gidip arkadaşlar yanlış. Oğlum açsanıza lan kapıyı. Açın oğlum ya. Bu kadar mı açmak zor kapıyı ya? Oğlum bu kadar mı açmak zor lan kapıyı? Oğlum artık açın lan şu kapıyı. Oğlum kapıyı kıracağım ha. Açın lan kapıyı. Dur baba ya, açıyorum ya. Oğlum niye açmıyorsunuz lan sabahtan beri kapıyı? Baba daha kapıyı yeni tık tıklattın. Tabii elinizde telefon tık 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 yapıyorsunuzdur yine. Eşşoğlu eşek. Geç lan. Baba sen de ama abarttın ha. Alt tarafı telefona bakıyorduk yani. Sizden eşşoğlu eşek. Baba ayıp oluyor yani. Hanım ne yapıyorsun? Ha? Ne? Yani çocuğa yumurta haşladım da onu git koyuyorum ben de. Ha tamam hanım, ben de seni oruçsuzsun zannediyorum. Hayatım nasıl oruçsuz olayım? O kadar böyle sahura kalktık boşuna mı? Hmm. Aslında mantıklı. Biz ben de üstüm başıma giyinip geliyor. Tamam. Tamam geldim. Şöyle oturayım. Oh. Arkadaşlar bu videoyu yanlışlıkla sildim. Devamını yapıyorum. Rahatmış ya bugün de koltuklar pek rahat. Haklısın ya. Ben de gidip mutfaktaki işlerimi halledeyim. Tamam hanım sen git. Mutfaktaki işlerini hallet. Neyse bunun çıkacağı yok. Gideyim de şuradan. Şuraya hemen aralarım. Tuvaletimi yapayım. Oh vallahi çok sıkışmıştım. Abim hak etti bunu. Lan.
Lan ne yapıyorsun? İt oğlu it. Ya baba benim tuvaletten çıkmak bilmedi. Ben de dışarıya altıma dışarıya yaptım. Eşşoğlu eşek ya. Baba ne yapayım, çok sıkıştım ya. Dur. Bitiyor. Oh tamam bitti. Lan eşşoğlu eşek, annen orayı daha yeni temizlemişti. Yerin haline bak, hep işlendin ya. Mal seni. Git lan odana. Git lan yemeğini ye. Eşek sıpası. Ya bu mesajı aldıma yap. Aldıma işedim ya. Uuu. Oğlum altına işememişsin. Yere işemişsin. Gerçi o da doğru. İşte. Şuraya geçeyim de sucuklu yumurtamı yiyeyim. Şöyle. Aa, şöyle ekmeğimi banlayayım. Bitti. Hiç bana kalkayım artık abimin iğrenç yatağına yatayım. Tahtadan yatıyor. Uuu, anne çık lan. Ah. Hmm, iyi misin lan? Kaç hadi yat. Ben burada zıplayacağım. Uuu. Uuu. Vay. Uuu. Ay. Ey götüm acıdı. Üf, oğlum yatacaksan yat, yatmayacaksan git ya Allah aşkına. Oğlum senin bu abin nerede lan? Sabahtan beri. Abim vallahi kaç saattir tuvalette. Tuvalette mi? Niye çıkmıyor lan o? Tamam neyse ben oturma odasına gidiyorum. Zaten kolay yer, yerde. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Aşkı. Aşkı. Aşkı ne ya? Aşkı. Aşkı. Şerefsiz bitirmiş bir de buraya bırakmış. Eşşoğlu eşek. Abini getirmeden gelme. Tamam.
Arkadaşlar kasmalar için özür dilerim. Abi. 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 Melon. Oğlum çık lan. Git oğlum. Abi babam çağırıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oldu, ne diyor? Abi ben nereden bileyim ne diyor ya? Oğlum sana kim dedi içeri girdi ya lan? Baba. İçeriye girmedim ki abi, kapıda duruyordum. Lan kapıda dur diyor, kim dedi? Baba. Ha babam dedi o de. Ha babam dedi o desin ya. Ona dayak yerim sonra. Onlar artık tuvalete gireyim de tuvaletimi yapayım. Kardeşim de altına yaptı senin yüzünden. Dur azıcık tuvalete ben de gireyim. Ne oldu baba ya? Oğlum kaç saat oldu lan tuvalete gireli? dokuz saattir tuvalet mi yapıyorsun? Donla mı yaşıyorsun belli değil. Baba ayıp oluyor yani. Hiç de ayıp olmuyor oğlum. Kaç saat yapıyorsun? Kaç saattir orada duruyorsun ya? Mal gibi. Baba şey e, orucunu mu bozdun? Eşşoğlu eşek. Şey, evet. Eşek sıpası. Kardeşim bile hala orucunu tutuyor. Eşşoğlu eşek. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar videoyu bırakırsınız. Kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açtığını düşünüyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Bay bay.